平和だけの、それらだけの世界を作る。お前、俺の全盛期を知っているというのか。バトン、豪華滅却。現実は苦しみと痛み、虚しさだけが漂 っている。
Ama daha dakika bir be.
打ち果てたあの終末の谷で。
Yapma be. Evet, Ekko da öldü büyük ihtimalle. <laughs> Ay.
Sadece aptallar onur için can verir.
Oğlum birini de kill alın da bari azıcık umudum olsun ya. En azından biriniz kill alın.
Çocuk oyuncağı.
Ha. Yes.
Bir zararına bir ceset daha.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Mükemmel, mükemmel.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Top lane'e gidelim.
Asla.
Yes. O zaman gizli build yapalım hadi be.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil. Aslar.
Golem alıp ejder, direkt ejder girmek lazım. Ama eğer biri gelirse sıçtık. E yok, duvar yok.
Bu benim en sevdiğim.
İnşallah Nunu gelmez. Veigar'a hiç bulaşmayacağım. Erik aslında bir gank deneyelim Ekko oynarsa.
Sadece aptallar onur için can.
Well played, çok güzel. Aha. Sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık sıçtık sıç. Sikiyim e'ne geri dön artık. Abi. Mesela ben bu adamı dive atacağım ve öleceğim. Öldüm.
Birimiz huzur bulacak, birimiz sağ. Buradan sağ çıkamazlar.
Başarılı bir gank ama olmuyor.
Bana ters gitme. Çocuk oyuncağı.
Ghost ve Flash mı? Her türlü öldü bu ikisi. Şuradan duvardan atlayacağım. Bir daha.
Sadece aptallar onur için can verir.
Yes! I fucking get it. Oyunculuk koktu. Ama yöne geliyor şuradan. O yüzden koşun.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Aa. Şuradan red ve blue'yu alıp base atıp hız keseni bitireceğiz. Talon Jurassic usulü gizli build. Hadi maçı kazanıp YouTube'a video çıkaracağım.
Asla taviz vermem.
Ben hiç genge zorlamayacağım. Direkt kuş kurt alıp base'e koyacağım. Tam mutant talon build yapacağım. Adamlar atladığım ancak açamayacaklar. Ama gank atmayacağım diyorum da o Veigar'da.
Bıçak sırtında.
Tam gel beni kes dedi bildiğin. Hadi gidip keselim o yüzden. Adam gel beni kes dedi bildiğin.
Hop. Hop. Devam ederse bunu da keserim. Tamam. Kaçtı. Kolay oyun. Oyuncusu daha. Alıştık artık. Şuradan Seril de alıyoruz ikinci item olarak. Çünkü adamlara yapıştığımız gibi bırakmayacağız.
Bana ters gitme.
Adamlara atlayacağız. Slow'umuz sayesinde kaçamayacaklar.
Çin can verir.
Git. Biraz hasar veremiyorum. Ne yapayım? Mal. Aha.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Hop. Aha. Öldük. Yes! I fucking get it. Mükemmel bir oyuncuyum. Verdim notch. Bir tane verdim. Al. Ananı sikim öldü.
Kaçabilirsin, saklanamazsın.
Yaz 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 diyor yaz. Öldük. Yaz yaz yaz. Ok mute. Mute'leyip geçiyoruz. Uğraşmaya değmez. Hop, Serilda'yı da hızlıca bitirirsek çok güzel olacak.
Dinlere saldırmak umurumda değil.
Bam bam bam. First over verdik top lane'den. Bu çok kötü oldu. Ah, yoğumuzuz. Üçüncü item olarak yoğumu çıkacağım. Karşıda çok fazla tank olsaydı karabaltı tercih ederdim ama hızlıca gank atmam lazım şu anda. Yoğumu alıp.
Bu benim sevdiğim kılıç.
Ama Nun'un build tam bir düşük elo. <laughs> Belli, ello belli oldu ya. <laughs> İlk item Mejai falan sıfır dört haline garip. Elo belli oldu. Olmadı bak bu işte.
Bana ters gitme.
Ya of slow'unu. Enti, enti. Sakinim sakinim ama hepinizin arasına
Sakinim sakinim ama ananızı avradınızı sikeyim orospu çocuğu bot lane.
çelik kaplamalı alacağız. Şimdi Yomu. Hem damage hem de hareket hızı için mobilite. Eğer karşıda çok fazla tank olsa karabalta alırdım.
Sadece aptallar için can verir.
Şu an Serilda'mız ve ayakkabımız da var. Aşırı güçlüyüz. Adamlara yapışacağız. Mutant talon. Buzul kral talon.
Çeliğin tadına bak.
üç dakikada alırım onu ben.
Onu ha eyvallah. Çalacak sandım ben. Ne yapacağı belli olmaz bunların. Gerçekten bu mu? Bunu hızlıca alırız. Arkasından helal. Sakince maçı kazanmaya oynayacağız. Tek yöne sıkıntı. Onu da hallederiz bir şekilde. Çarpı atmayacağım buna.
Acınası.
Ha, adam da bana saldı zaten, çok iyi. Aa, çok iyi pozisyon. Direkt hallederiz orayı.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Mutant Talon. Zınk çok iyi ve o da ölecek. Çok iyi. Harika, mükemmel bir oyun.
İşte bu! Harika bir oyun! Mükemmel! Mükemmel! Orospu!
İnşallah sonumuz Leon'un gibi olmaz o ötedeki. Son sövmeyiz kaybedip. Ağlarım var ya şu maçı kaybederse. Hır çıkar. Üçüncü ejderi alacağız hızlıca. Sanırım bunlar Camel'ı alıyorlar. Allah'ın. Biz maçımızı taşımamıza bakacağız. Hızlıca base atıp hızlı base'imizi kullanalım. Şeyden gelen. Tık tık yoğumun alt itemleri. Hızlıca vadiye gidip midi açacağız. Bu maç win by the way. Üf, dün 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 dün.
Olduğun umurumda değil.
Bu maç kazanırsak YouTube like at.
Woo!
YouTube like at çabuk.
YouTube! Amcıklar!
YouTube çok acayip bir maç oluyor.
Gizli Talon build'i özel. Sanırım bu YouTube'daki ikinci videom olacak. Üşenmezsem editlemeye. Aha.
Çocuk oyuncağı.
Ah, bir saniye küm gelse almıştım. Enti yine oradan iki kill çıkardık. ikiye bir de yedi yüz goldluk bir shutdown verdik. Sorun yok. Her şey planlanmış. Oyun eğlenceli olsun biraz. Tek yöne kasarsa <laughs> bana iş çıktı yine ya. Şimdi bu videoyu editle meditle. Kim uğraşacak? Gerçekten bu mu?
Buradan sağ çıkamazlar.
Vadiye, aa, vadi açmam lazım. Bunu alacağım. Gromp önemli. Gromp her şeyden önemlidir. Dostum biriniz Gromp mu dedi diyen bir anda ben çıkarım ben. Ama vadi boşa gitmez umarım. Tamamdır. Bunu aldık. Şuradan bir anda Lucian'ın önüne. Olmadı. Best combo. Yok, gerek yok. Şuraya vadi açıp kuleyi alalım. Sonrasında da
Sadece aptallar onur için can verir.
F P S'im düştü. Ah, F P S'im düştü ya. Çok kötü F P S drop yedim. Kes buraları, kes. <laughs> Sonra sakinim sakinim. Sakin olacağız. Metanetli olacağız. Ve Talon main olacağız. Öldü. <laughs> Baba. Aa, helal. Hadi Yasuo. Larsahan misali. At öykü flash mlash.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Ha. Bu arada alacağımız üçüncü item. Nerede o ya? Öyle adamın dansı. Neden? Çünkü hayvan gibi zırh. Cooldown. İyiydi. Bunlar güzel. Bir de can yeniliyor. Mükemmel. Mükemmel. Amazing. Amazing falan.
Amazing. Oh my god man. Mwah.
Artık yoğumumuz da var. Bu çok güzel. Aha.
İsimsizler mezarda.
Gördünüz değil mi? Adam hareket edemiyor. Mükemmel bir build. Adamı o kadar slow attık ki adam neredeyse kaçamadı flash atmasına rağmen. Hızlıca geriye dönüp bir jungle'ımızı temizleyelim. Görür. Bu arada dördüncü ejder on üç saniye sonra. Oraya gidiyorum hızlıca. Çarpımız.
Sağ
Fark ettiniz çarpımız hep ikide. Mükemmel bir şey. Dakika yirmi üçte ikinci ejderi alıyoruz. Halal Camel oyalarken onu. Camel kırk yılın başında işe yarıyor. Biz hızlıca burayı alacağız. Ve dördüncü ejder hashtag ejderi. Daha fazla slow. Mis gibi.
bıçaksın.
Anama falan sövün de video çıksın. Anneme sövdüler pişman ettim. Talon'a sövdüler pişman ettim. Zego Boş abimizden öyle öğrendik. Aha. Ne kadar mutlu bir çocuk.
Acınası.
Bilmiyor ki saniyeler içinde hareket edemeyecek. Hareket edemiyor, şuna bak. Ah. Tam olarak görmedim ama videoda bakarsınız adam kaçla koştuğuna. Yoğunumuzu basıyoruz. Burada bekliyoruz. Tut tut.
Buradan sağ çıkamazlar.
Aha, bu kötü oldu.
Hop şuradan. Enti. Hızlı bir komboyla Lucian'ı tekledik ama yine de çok vurdu çünkü tankımızı, tanklığımız fazla fa- değil. O yüzden ölü adamın zırhı çıkacağız. Ölü adamın dansıdır. Zırhlı dans. Ben hep karıştırıyorum bunu. Orada potu artık satıp onun yerine bir tane kazma alacağım. Şimdi yoğunumuzu basıp hızlıca gidelim. Yat ez dom. Klasik T R server'e. Adamın içinden geçeceğiz, adama sıkıntı yok.
Sadece aptal için can
Ölü adamın zırhını, dansını bitirdiğimiz anda. Am hmm, sıkıntı Lucian.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Can çalmamız çok az ya. Ölü adamın zırhı, Hidra. Bu iki item almamız lazım. Yoksa biz çok sıkıntıya gireceğiz. Şuradan hızlı bir minik bir kase.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Ne yani? Kasenin açılımı kill secured. Kill'i koruduk. Çalmak yok. Koruduk. Garanti altına aldık. Ben buradan geri çıkacağız. Canımız yok.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
He, pusu. Hain pusu. Kurtlar Vadisi pusu. Dört ejder de siz de feedsiniz. Sen de feedsin. Nasıl mantık? Dın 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 dın. Burada adam vardı bu arada.
Bileceğim.
Aynen. Veigar'a bir combo denesek mi? Bizimkiler midin içinden geçiyor biz Veigar'la ilgilenirken. Hop.
İsimsizler mezarlığı
He. Eh, öldüm. Öldük. Kes kes kes. <laughs>
asla taviz ver.
on dokuz kill almışız bu arada. Hadi bunu yirmi bir yapalım. Diyarbakır'a selam olsun. Ve hızlıca şuradan kurtları alıp ölü adamın zırhını bitireceğim. Dansı. Bunu her seferinde düzeltmem gerekiyor ya.
Çeliğin tadına bak.
Karıştırıyormuş. Aynı hareket. Baron. Pek mantıklı bir hareket değil bence. Yani özüm ben Nun'dan şey alamam diyecektim. Nunu'yu hallettik.
Acınası.
Evet. Dedim ben bunu çaldırırım dedim ama ya. Dedim ya. Ben biliyorum, kendim biliyorum ya. Ben bunu çaldırırım dedim ya. Tanıyorum, kendimi tanıyorum ya. Şu mümaneyi de muteleyelim, çok boş yaptı. Baronumu çaldı, oyununu çalacak. Geber. Ah tamam. Sakiniz. Sakin. Chill. Çünkü neden biz talonuz? Kecim kazanak bu maç kaybedersek var ya hır çıkarım ama buradan da haberiniz de olsun yani. Bunu sat. İnşallah kronometre. Hadi iki saniye sonra o kadimi alın. Tamam bana gelmedi ama sıkıntı değil. Kadimi almamız yine de güzel. Aha. Adam hareket edemiyor bak. iki yüz koşuyor adam. Mükemmel. Harika build. yirmi bir kilo almışız. Diyarbakır'a selamlar. Bunu yapmazlık olmaz. F F, F F soru işaretini atalım da. İçimizde kalır yoksa bu T R'nin şeyleri. Bir de ez yazacağız sonunda daha. Yine de T R'de oynuyoruz. bir v dokuz ez. Kolay. Ayak parmağımla oynadım. Böyle bir komboyla mükemmel. Jesus. Maçı bitirin. Tamam. Tamam, bir anda bir kalp krizi geçirdim, gidiyordum ama. <laughs> G G. Güzel. Son olarak damage'lara da bakalım ne kadar vurmuşuz. <laughs> Gördüğünüz gibi apartman dizmişiz. Başına apartman amına. otuz iki K. İyi. YouTube'a video da çıktı. Like atın YouTube'daki amcıklar. Kısa günden kar hem L P hem ve.
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now.